Çok zor günlerden geçiyoruz. Memleket yangın yeri. Bir yanımızda mutfaklar yanıyor, ekonomi derin bir buhran içerisinde. Bir yanımızda salgın hala süre geliyor. Bir yanımızda orman yangınları, birlikte dünyayı paylaştığımız canları, bize can veren ağaçları ve yaşam veren üretimi kaybediyoruz. Memleket yangın yeriyken en çok ihtiyacımız olan şey bir düzen değişikliği. Memleket yangın yeriyken en çok ihtiyacımız olan şey memlekette yangınları söndürüp bir yeniyi inşa etmek. İşte o yüzden bunca zor günlerin içinde bu karanlığı birlikte aşmak üzere buluşmuş olmaktan ve sizlerle bir arada olmaktan büyük bir heyecan ve onur duyuyorum. Bizim daha çok üretmeye, daha çok bir arada durmaya, daha çok birlik olmaya ihtiyacımız var. Bizim yarınları inşa edecek iktidar iddiamızı bugünden tezi yok iktidara getirmeye ihtiyacımız var. Türkiye'nin bir gün daha kaybetmeye herhangi bir lüksü kalmadı. Sonda söyleyeceğimi başta ifade edeyim. Bu karanlığa mahkum değiliz. Yaşıyor olduğumuz bu çok boyutlu yangınlar bir kader değil. İşin fıtratında yok. Bu düzeni mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Ve böyle zamanlarda işte dövizde çıkan yangını söndürmek için emek emek uluslararası rezerv biriktiriyoruz. Tekrar yüksek sesle soralım. Türkiye'de döviz yangınlarını söndürmek için biriktirilmiş olan rezervlerimiz nerede? yüz yirmi sekiz milyar dolarımız nerede? Tam da böyle yangın zamanları için ihtiyacımız var. O yangını söndürebilmek için ihtiyacımız var. Nasıl ki dövizdeki yangını, mutfaktaki yangını izliyorsa iktidar, ormanlardaki yangını da günlerce izledi. İzlemekle kalmadı. Bu yangınların ortaya çıkardığı ağır yıkımın içerisinden yine kendisine rant gördü, yine halka borç ve kredi yükleyerek ev sahibi yapma vaadi gördü. Oysa ki insanlar canlarını zor kurtarmış, canlarına can katan, emek verdikleri topraklarını, zeytin ağaçlarını, bal arılarını kaybetmişler. Ama saray oradan baktığı zaman yangında kaybedileni değil, yaratılacak rantı görmüş.
Bu kriz, orman yangınları düzenin ne kadar çarpık olduğunu bize bir kez daha hatırlattı. Ve yaşananın çok siyasi olduğunu da çok net gösterdi. Bu yangınları söndürmemeyi seçen iktidar, yıllarca Türk Hava Kurumu'na yatırım yapmayarak, yangınları söndürmek için ihtiyaç duyduğumuz uçakları hurdaya çevirerek izledi bu yangını. Ve şimdi halkın aklıyla dalga geçercesine önce uçağımız yok, söndüremeyiz dediği yerde Yunanistan'a uçak göndereceğini iddia ediyor. Var idiyse bu uçaklar niye kendi yangınımızda söndürmek için kullanılmadı? Yok ise hangi algıyı yönetmek için halka gerçek dışı bilgiler veriliyor? Acilen, acilen iktidarı ve düzeni değiştirmemiz gerekiyor. Bugün Türkiye'nin yaşıyor olduğu bu ağır krizi aşmak için Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yarını beklemeden o geleceği kurmaya başladılar. Yangın yerinde yangını söndürmek için canla başla çalıştılar. Halkla omuz omuza birlikte emek verdiler. Ve yetmedi, Sayın Genel Başkanımızla birlikte Türk Hava Kurumu'nu ziyaret ederek şunu söylediler. İhtiyacınız olan dört milyon doları devlet size vermiyorsa, siz bulamıyorsanız bu paranın doğru kullanılacağını güvence altına alarak biz belediyeler olarak elimizden geleni yapmaya hazırız dediler. Sayın Genel Başkanımızın açık talimatı ve açık yönergesiyle. Çünkü dört milyon dolar, sadece dört milyon dolar. Hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz sene ödediğimiz vergiler sekiz yüz otuz üç milyar liraydı. sekiz yüz otuz üç milyar lira. Yüz binde birini, yüz binde birini, dört milyon doları uçaklarımızı hazır etmek için kullanmamayı seçmiş bir iktidar var. Oysa Cumhuriyet Halk Partisi bugünden söylüyor. Biz yangınları söndürecek, çıkmadan bitirecek yatırımları bütçeden, halkın vergisiyle, halk için kullanmanın sözünü bugünden veriyoruz. Bir söz daha veriyoruz. Yangın sonrasında evini kaybedenlere, kaybetmeyip de iç geçireceğini söylemiyoruz.
Size yeni borç, yeni kredi verelim, şuraya eldeki hazır TOKİ projesini yapalım demiyoruz. Biz diyoruz ki biz sosyal devletiz. Yıkılan varsa biz yapacağız sizin için. Yeni borç yükü altında halkı ezdirmeyeceğiz. Ve biliyoruz ki bu krizler bir büyük dünya iklim krizi nedeniyle de böyle yaşanıyor. Ve onun için bugünden söylüyoruz, iktidar olduğumuz anda Paris Antlaşması'na hızla meclise getirip bir Türkiye gerçeği yapacağız. Neyse ihtiyaç, bu yönde adım atacağız. Tekrar edeyim. Türkiye'nin kaybedecek bir günü dahi yok. Bu yangınları el birliğiyle söndürmek için bizlerin hep birlikte çalışmaya, kardeşliği, barışı, üretimden yana bir ekonomiyi ve hep birlikte refah içinde yaşayacağımız bir geleceği inşa etmek için cesaretle umudu büyütmeye devam etmemiz gerekiyor. Ve iktidara bir kez daha çağrı yapıyorum. Kendi iktidarın uğruna ülkeyi yangın yerine çevirdin. Bir gün dahi daha beklemeden bu sandığı halkın önüne koy. Erken seçimle Türkiye'nin değişiminin önünü biz açmaya hazırız. Biz bu düzeni değiştireceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.